Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekiyorum. O yüzden umarım çok sıkıntı yaşamam. <laughs> Bunu siz çok fark etmeyebilirsiniz. Çünkü peş peşe video atıyor gibi olacağım yüksek ihtimal şu sıralar. Ama aslında öyle değil. Bayağıdır ben video çekmiyorum. Çünkü stokta çok videom vardı ve ben onları editlemeye bıraktığım andan itibaren her şey çok karmaşıklaştı. Şöyle ki video editlemediğimde video çekemiyorum. Video çekemediğim için her şey aksamaya başlıyor. Çünkü okuduklarımdan tutun aldıklarıma kadar hiçbirini çekememeye başlıyorum. Bir tane vlog çekiyordum arkadaşlar. O vlogu çektim ve çok da beğendim ama onu editlemeye çalışırken kendimi o kadar hırpaladım ve yapamadım ki. O sırada da <laughs> birkaç aksilik işte bir şeyler bir şeyler. <laughs> Sonra ben her şeyi bıraktım bir anda. O yüzden birazcık gelecekten geliyorum. Yani en son hangi videomu izlediyseniz o videoyla bu video arasında aylar var. <laughs> Hatta ben bu kargo videosunu çekerken çok yakında kargo videosu yükleyeceğim. Ama o kargo videosunu ben çok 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 önceden çektiğim bir kargo videosu. Ben ondan sonra bir sürü alışveriş yaptım. Bir sürü seri aldım, okudum. Ama hiçbirini sizinle paylaşamadım. Bu alışverişimde az önce düşündüm ki dedim ki acaba onları da mı paylaşsam sizinle? Ama şöyle bir şey var ki ben onları okuduğum için kesinlikle tepkilerimi kontrol edemem. Yani kapağı hakkında bir şey derim, içeriği hakkında bir şey derim. Kendimi tutamayacağımı bildiğim için o kitapları gösteremiyorum. Ama o kitapları mutlaka sizlerle bir gün paylaşacağım çünkü çok güzel okuduğum seriler vardı. Yani böyle işte bu seri dediğim serilerden olan serileri yakaladım ve onları sizinle paylaşmadan bırakmak istemiyorum. Bir şekilde halledeceğim bunları. Onları da şöyle düşünüyorum. Son dönemde okuduğum serileri puanladığım veya ayırdığım bir video yapmayı düşünüyorum. Yani bunları şu şekilde ayırabilirim. Sevdiğim ve sevmediğim seriler olarak. Ama <laughs> yani ben hiç kolay kolay seriyi beğenmemezlik etmiyorum. O yüzden yani bunu sevmedim diyemem. O yüzden böyle bir video yapamayacağımı düşünüyorum. Sonra diyorum ki puanladığım bir şey yapayım. Yani sıraya koyayım en azından. En sevdiğimden en sevmediğime şeklinde veya en sevmediğimden en sevdiğime şeklinde. Ama bunu yapabileceğimden de emin değilim. Ben çünkü puan da veremiyorum kitaplara. Yani yok. Bende öyle bir yetenek de yok. Bilmiyorum. Direkt bahsettiğimde yapabilirim. İşte bu böyleydi, şu şöyleydi diye. O da çok uzun olur diye korkuyorum. Yani tamamen karar veremediğim için de çekemiyorum bir yandan. Umarım biri beni aydınlatır. Sizden veya herhangi biri bana der ki Cennet şunları şu şekilde çek. Hemen çekerim yani. Çünkü çok istiyorum. Şu an gözüm birkaç tanesini görüyor. O kadar çok istiyorum ki onları sizinle paylaşmayı. Onlardan hatta bir kısmını ben çektim arkadaşlar. Ama bir ay, hangi ay bilmiyorum. O ay okuduklarımı da yayınlayamadım. Çünkü o ay da çok geçti ve arasından 2-3 ay geçince dedim ki ben bu videoyu neden yükleyeyim? Saçmalama Cennet dedim ve o videoyu da bıraktım. Şu an yükleyeceğim bir videom kaldı. O videodan sonra güncel videolara geçeceğiz artık ve bu inanın ki beni çok mutlu ediyor. <laughs> Edit sorununu çözmeye çalışıyorum. Editte zorlanmamın en büyük sebebi arkadaşlar vlogun kendisi değil. Kendisi de evet biraz zorluyor ama bilgisayarımda sorunlar oldu. Birazcık laptopum artık geriliyor yani. Her laptopun bir ömrü vardır. <laughs> Benimki de artık zaten editte zorlanıyordu. Şu an daha da çok zorlanıyor. Artık ablamın bilgisayarından editlemeye başladım. Yani bayağı bir mücadele ettim onu yaparken. O kadar çok sıktı ki beni artık onunla mücadele etmek. Ses ayrı gidiyor, video ayrı gidiyor. Ben kesmek için yarım saat bekliyorum. Yani çok zordu. Dediğim gibi birçok sebep vardı arkadaşlar. Yani biraz kendimi suçlu hissettiğim için sanırım çok fazla açıklama yaptım. O yani o kadar video çekmiyorum ki uzun zamandır. 1000 abone bilmem neden bile hiç bahsetmemişim. Videoları editlerken fark ettim. 1000 abone olduk. Ben mutluyum <laughs> açıkçası. 5 Yani şu şekilde 1000 abone olduğum için de çok mutluyum. Bu kanalı izleyenlerin böyle hiç o kötüleyen kitleden olmaması beni çok mutlu ediyor. Şimdi bunu dedim diye birileriniz gelmesin lütfen. Ama böyle o kadar sağlıklı bir şekilde büyüdü ki bu takipçi sayısı. O yüzden yavaş büyüse de ben çok mutlu oldum. Çünkü o kitleyle, yani kötü kitleyle ben pek karşılaşmadım. Aslında hiç belli etmesem çok kırılgan bir yapıya sahibim. O yüzden yüksek ihtimal yani çok yıpranırdım. Zaten yıprandım, çok fazla süreç yaşıyorum. O yüzden YouTube'un beni bu şekilde yormaması beni çok mutlu etti. Aksine ben kötü olduğumda beni topluyorsunuz yani. Aranızda birkaç kişi böyle Instagram'dan pat diye yazıyor. Diyor ki neden video yapmıyorsun? İşte neden şöyle, neden böyle? Birkaç şey söylüyor. Ben yumuşuyorum. Aniden edit yapıyorum. <laughs> Mesela hiç aklımda yokken edit yapmaya başlıyorum. Bundan çok mutluyum. Gerçekten çok teşekkür ederim her birinize. Videolarımın altına yaptığınız yorumlar da aynı şekilde beni çok mutlu ediyor. Böyle hiç ummadığım anda bir videodan yorum geliyor ve diyorum ki ya hemen video çekmem lazım aslında falan oluyorum. Yani beni dibe çekmekten çok yükselten bir şey oldu YouTube. İyi ki başlamışım yani. İnşallah devam da ederim. Şimdi artık çok konuştum. Ben önce kargolarımı açmak istiyorum çünkü o kadar merak ettiğim kitaplar var ki arasında. Hemen açalım. Onların üzerine konuşalım birazcık da. Çünkü ben de çok fazla konuştum yüksek ihtimal. Edit yapan Cennet'ten özür diliyorum. İlk önce hemen küçük bir kargomuz var Amazon'dan. Ama şimdi öncelikle Amazon hakkında şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bence Amazon'u takip etmeniz lazım. Çünkü Amazon bazı kitapları çok pahalıya satarken bazılarını da bir anda o kadar uyguna satıyor ki ağzınız açık kalıyor. <laughs> Özellikle zaten bir kere sepetinize eklediğinizde veya favorilerinize eklediğinizde Amazon'da şöyle bir şey var. Her girdiğinizde yenilenen fiyatları üstte belirtiyor seçtikleriniz arasından. İşte şunun şu fiyatı şu kadar arttırıldı, bununki bu kadar azaltıldı şeklinde. O yüzden çok seviyorum Amazon'u kullanmayı. Bir yandan da kargo hızına hayranım. Zaten yani Amazon'un kargo hızı beni çok şaşırtan bir şey. Yani keşke şunları <laughs> Amazon'un ücret alıp da söylesem belki daha da mutlu olurum ama öyle bir şey yok. Ben gerçekten Amazon'u çok seviyorum. Alışveriş yapmasını da çok seviyorum. Özellikle kitap konusunda beni böyle üzdüğü hiçbir an olmadı. Şimdi bir kargo açıyorum, böyle içerisinde yırtık pırtık bir kitap çıkıyor. <laughs> İlk önce çok çok merak ettiğim bir serinin ilk kitabı. Dikenler ve Güller Sarayı. Serinin adı bu muydu? İnanın ki hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum. Daha geçen gün bakmış olmama rağmen hatırlamıyorum. Çok çok merak ediyorum. Çünkü çok seviliyor ve ben yıllardır bunu okumaya erteliyorum. Yani eğer beğenmezsem kendime çok kızacağım bir seri. Ve bu Amazon'da umarım şu videoyu hemen yüklerim de siz de bu indirimden faydalanmış olursunuz. Normalde bu kitabın da fiyatı çok pahalı ama 75'e falan almış olmam lazım Amazon'dan bunu. Yani şey bile düşündüm, acaba hatalı basım mı yollayacaklar falan diye. Eğer öyle bir şey olursa kesinlikle size bildiririm. O yüzden bunu Amazon'dan sipariş verdim. Ama diğer kitapları da Amazon'da bir o kadar daha da pahalıydı. <laughs> O yüzden diğer kitaplarını Amazon'dan sipariş vermedim. Şimdi diğer iki kitabımıza geçiyoruz. Öncelikle göstereceğim Agatha Christie'nin 10 kişiydiler kitabı. Agatha Christie okumaya çok zamandır başlamak istiyordum. Çünkü ben aslında polisiye seven bir insanım. Yani polisiyeyi küçüklüğümden beri seviyorum. Daha önce videolarımdan birine denk geldiyseniz birinde bahsetmiş olmam lazım. Küçükken çok fazla polisiye dizi izledim. Yani annem de çok sever böyle polisiye dizi film izlemeyi. O yüzden de küçüklüğümden beri böyle hep kulak aşinalığım var ve Severim. <laughs> Yani seviyorum. Tek sebebi bu yani. Çok seviyorum. Bu yazarla da artık tanışmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tekrardan dediğim gibi sürekli karşıma çıkıyordu ve Amazon'da bu yazarın kitapları o kadar çok indirimdeydi ki. Amazon'dan o kitabı alacağım için tek o kitabı almak istemedim ve hemen ekliyorken bunları da ekleyeyim dedim. Yazarın bir diğer olarak da Doğu Ekspresi'nde Cinayetini söyledim. Çünkü çok fazla övülen bir kitabı. Zaten çok da güncel olarak da bilinen bir kitabı olduğu için bunu söylemek istedim. Umarım beğenirim. İlk önce 10 kişiydileri okuyacağım. Çünkü beni eğer birazcık biliyorsanız ki ben araştırmadan kitap almıyorum arkadaşlar. Ben YouTube'a içerik çekiyorum ama aslında ben en büyük içerik takip eden kişilerden biriyim. Çünkü ben bu işe başlamadan önce aslında bunu severek takip ediyordum. İzlemeyi de seviyorum bir yandan. Sadece çekmeyi değil. Adora Yağmur. Nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Yağmur yani. Onun videolarına çok denk geliyorum bu sıralar ve gerçekten çok güzel videolar çektiğini fark ettim. Böyle hani ilgiyle de takip ediyorum. Hani oluyor bir seriyi okuyorum. Hemen onun yorumuna bakıyorum o ne demiş diye. Burada görmüş olduğunuz birkaç kitapta onun sayesinde aldığım kitaplar. Özellikle de Agatha Christie'nin hangi kitabından başlayacağım konusunda da onun izlediği yolu izlemeye karar verdim. Bir de daha fazla da araştırma yaptım. Sadece Yağmur'dan değil birkaç kişinin daha videolarını izledim. İnanın ki isimlerini hatırlayamıyorum. Çünkü benim isim hafızam çok çok geriledi yani. <laughs> Yapamıyorum bunu. Belki geçmişimden bulabilirsem onun izlediğim videoları da gösteririm. Orada da işte Agatha Christie okuma listesi yapanlar var. Gittim blogları da araştırdım. Orada da yapanlar var ama herkes çok farklı bir yol izlemiş. Ben de o yüzden dedim ki çok da bir önemi yok sanırım. Aslında bu şekilde okuyun diyenlerin hepsi bu şekilde okumanız çok önemli şeklinde aksettiriyor. O yüzden bilemedim. Ama bir tane kadının videosunda yine 10 kişiydileri gördüm ve birçok insanın bunu onunla başladığını görünce dedim ki tamam, sorun değil herhalde. Ekspresinde Cinayet'te de dediğim gibi zaten popüler olduğu için şu an okumak istedim. Çok da beğeniliyor yani. Hiç eleştirildiğini de kötü anlamda görmedim. Şimdi D&R'dan almış olduğum kargoyu açacağım. Yani D&R'da çok hızlı getirdi arkadaşlar. İkisini de aynı gece sipariş verdim. İkisi de 2 günde geldi. Çok mutlu oldum yani. Ve kargo şirketleri biri MNG ile geldi. Sanırım D&R MNG ile geldi. Yo, D&R gelmedi. Amazon. <laughs> Emin değilim ya. Çok yalan <laughs> söylemiş olabilirim. İki şirket de çok iyiydi. Kargom sende gibi bir şeydi diğeri de. Ama çok iyiydi yani. Takip olarak kargo takibini de sevdim. Hemen ulaştırmalarını da sevdim. O yüzden bu alışverişin hiç sorun yaşamadım. Ama kocaman bir kolide getirdiler. Umarım adresimin gözüktüğü tarafı görmüyorsunuz. Şöyle bir kolide getirdiler. Ben açıp geleyim hemen. Şimdi size onun içini gösteremiyorum ama göstermeyi çok istiyorum. Üzerine baloncuk koymuşlar. Bir de böyle kenarına böyle karton yırtıkları koymuşlar arkadaşlar. Gerçekten hani sağlam getirip getirmediklerini şu an bilmiyorum ama en azından bunun için çabaladıkları için çok mutlu oldum. <laughs> İndirimlerden bahsedeyim ilk önce size birazcık. Şöyle ki D&R'da 500 TL üzeri sepette indirim vardı. Ama bu indirim 50 lira olacak şekilde sabitlenmiş. Bazı kitaplar D&R'da yine indirimliydi birazcık. O yüzden onları da düşünerekten hesap ettim ve en karlı şekilde olacağına inandığım şekilde bir alışveriş oluşturdum. Umarım doğru bir şeyler yapmışımdır. Eğer kendim haberim olmadan kazıklandıysam <laughs> üzülürüm. Yani haberim olsun en azından isterim ama olsun. Hemen kitaplarımıza geçelim. Dua çok geliyor mudur ya?
Arkadaşlar bugün cuma, o yüzden mübarek gün. Eğer çok ses geliyorsa kusura bakmayın ama ben bu videolara ara vermeyi sevmiyorum. Çünkü kafam benim çok karışıyor yani diyeceğim şeyleri çabucak unutabiliyorum. O yüzden hemen çekip gideceğim. Eğer ses duyuyorsunuz gerçekten çok üzgünüm. İlk kitabımız Amerikan Ev Arkadaşı Deneyi. Bunu vermiş olmamın sebebi şu ki. Aa bak diğerlerinin aracına bakmadım <laughs> arkadaşlar. Gerçekten sadece bunun için adam tutacağım bir gün. Yani <laughs> olmuyor. Ben böyle çıtır çerezlik kitaplar okumayı seviyorum. Şimdi geçen aldığım kitaplardan bir tık spoiler verebilirim. Nefret Oyunu'nu almıştım. Nefret Oyunu'nu da çok beğenmiştim. Yani tek kitaplıkta ama okudum ve beni mutlu etti. Bir gün içerisinde bir de hemen böyle aldım, okudum, kenara koydum ve beni rahatlattı. Amerikan Ev Arkadaşı Deneyi de onun klasmanında bir kitap olduğunu düşünüyorum ve beğeneceğime inanıyorum. Ayrıca şu şekilde yabancı yayınlarından çıkmış. Artık yabancı yayınlarından ciddi kitap alabileceğime dair inancımı kaybettim. Artık zaten ciddi kitaplardan biraz uzaklaşmaya başlayacağım bu dönemde. Çünkü siz yine görmüyorsunuz ama benim geçen alışverişimde çok fazla ciddi kitaplar vardı ve artık bu fiyatlar beni de kırıyor. Şimdi göstereceğim kitap da yine yabancı yayınlarından. Demek ki yabancı yayınlarında D&R'da indirim varmış arkadaşlar. Bir bakarsınız yani kontrol edersiniz. Direkt böyle söylemek istemiyorum çünkü ben bazen videoları geç yüklediğim için o indirimler bittiği için insanlar şey diyebiliyor. Neresi indirim bunu falan. Hak veriyorum size, üzgünüm ama bu da polisiye tarzı bir şey sanırım. Gizem de olabilir. Ve böyle çok iyi bir ters köşesi olduğunu söylemişti Yağmur. Merak ediyorum. Yine şöyle bir ayracı var. Ayraçların içine koymaları beni çok mutlu ediyor gerçekten. Bu piramit serimizin 4. kitabı. <laughs> Arkadaşlar ben bunu 5. kitabı çıkana kadar almayacaktım. Ama şöyle bir şey oldu. Ben D&R'ı geziyordum geçenlerde tek başıma, tamam mı? Dedim ki ben bunu dedim bir bakayım dedim içine dedim. Ama bak spoiler vermemenin yolunu buldum. Giden vardı yani. <laughs> İşte o insan şu an geri geliyormuş bu kitapta. Yani şurasında bir yerde geri geliyor olması lazım. D&R'da ben bunu fark edince içerisinde şöyle bir bakıp ben dedim ki ben bunu almam lazım. En azından geldiğini göreyim. 3. kitabı beni o kadar sinir etmişti ki ve hayal kırıklığına uğramıştım ki hemen almak istedim. Aldım ve mutluyum şu an. Bu kitapla 4. kitapla bence 3. kitap bir basılabilirdi yani. Bu kadar gerçekten arayı açmaya ve bilmiyorum okuru bekletmeye hem de tekrardan kitap aldırmaya gerek var mıydı bilmiyorum. Çünkü diğer kitapların kalınlığını herkes biliyor. Mahles gerçekten çok inceydi diğerlerine göre. Ayrıca şu şekilde ben bu serinin ayraçlarını çok seviyorum. Bu yazıyı okumanız imkansız biliyorum ama çok uzun. Okumaya çok üşendim. Ben bunu sonra kendim okuyayım, tamam mı? Siz sonra başka yerde görürsünüz bunu. Şöyle önü çok güzel. Ben az önce içine baktım ama size gösterdim mi bilmiyorum. İşte şöyle yine içerisinde yine çizimimiz var. Seviyorum bu seriyi. Çok sevmesem de aşırı aşırı sevmesem de seviyorum yani. Okunmayacak bir seri değil. Sadece başlarda ne kadar zorlandığımı falan hatırlıyorum dünyasına alışırken. Çok komik geliyordu çünkü bazı şeyler. Ama şu an öyle çok da bir gelmiyor yani. Okuyacağız. Dikenler ve Güller Sarayı'nın ikinci kitabı olan Sis ve Öfke Sarayı. Bu daha kalın arkadaşlar diğerinden. Ama şöyle bir şey oldu ki üçüncü kitabı D&R'da yoktu. Amazon'da da çok çok gereksiz pahalıydı. Yani diğer kitabının fiyatını diğerine mi eklediler diye düşünmedim değil. O yüzden almadım. Bu seriyi en sona bırakacağım aldıklarımın arasından okumak için. Ama çok bekletemeyeceğimi biliyorum ya. Kesin ben bunu yakın dönemde okuyacağım. Şimdi böyle konuşuyorum, atıp tutuyorum sonra okurum diye de. Dayanamaz okurum, sonra gider üçüncü kitabını alırım, onu da okurum. Bir şey olmaz. Dördüncü kitabı vardı D&R'da. Az kalsın dördüncü kitabı diye ara kitabını sipariş veriyordum. Sanırım ara kitabı çünkü yanında böyle numara yazmıyordu. Bilmiyorum o kitabı okumama gerek var mı? Okuyanlar bana bir yardımcı olursanız sevinirim. Yan kitap mı? Yoksa gerçekten hani önemli bir kitap mı? Öğrenirsem eğer sizinle tekrardan paylaşırım bu bilgiyi de. Şimdi bahsedeceğim seri yine dayanamayıp aldığım bir seri. Çok direndim dördüncü kitabı çıkana kadar almamak için ama maalesef ki buna da dayanamadım. Çünkü şöyle bir şey çıktı karşıma.
Zebramo'yu biliyor musunuz bilmiyorum. 3 defa alışveriş yaptım Zebramo'dan. Sorun yaşadıklarım da oldu ama bu sorunlar öyle sorunlar değil. Hemen çözülen şeyler. Zebramo'ya yazıyorsunuz. Paranız size iade ediliyor zaten. O yüzden çok rahat bir şekilde artık önerebiliyorum size Zebramo'yu. İkinci elden almış olduğum kitaplardan biri de Ötenazi Okulu'nun 3. kitabıydı. 3. kitabını alınca ve 3. kitabı orada sürekli tek başına durunca sinirlendim. Artık dedim ki benim bu seriyi almam lazım. Çok fazla spoiler yemeye başladım ve bu canım gerçekten çok sıkıyor. O yüzden de artık alıp okumam gerektiğini düşündüm. Şu an sizinle konuşurken aynı anda keşke bununla cebelleşmeseydim. Umarım çok sesi olmamıştır. Birinci kitabımızı da kutulu aldım çünkü içindeki kartları istedim. Şimdi ben bunları tek tek göstermeye çalıştığımda gösteremediğimi fark ettim geçen videoyu editlerken. O yüzden kart ters tutmuş. O yüzden şöyle göstereceğim size. Bunlar kısa kısa okuyayım mı? Bir tanesi çok uzunmuş, onu okuyamayacağım. Geriye dönme şansı olsaydı beni hiç tanımamayı dilerdi. Henüz bunu bilmiyordu. Her şey acımı sahiplendiğimde başladı. Evet, beni sevmeye ilk acımda başladı. Bunu da okuyayım sizin için. Yani biraz yazı stili değişik de o yüzden çok zor okuyorum. Ölüm herkesin ortak korkusuydu. Yazım şey değişik dedim ya. El yazısı bu arada <laughs> yani değişik dediğim stil de yani. Ölüm herkesin ortak korkusuydu. Kimilerine yaşadıkları az gelirdi. Kimilerine ise fazla. Ancak ölüm gelip onları bulduğunda hepsinin tek bir ortak bahanesi vardı. Daha çok erken. Arkadaşlar ben bunun spoilerini çok yediğim için size bir şey demeyeceğim. Yani çünkü konuşursam benim dediklerim spoiler olacak yüksek ihtimal. Şöyle bir şey var. Çiçek takvimi diyor. Bu ay hangi ruh halinde olduğuna sen karar ver. Defterinde yine bir şeyler yazıyor. Böyle siyah bir kısmında. Diğerleri de düz sayfalar var. Defteri şöyle. Bu arada 3. kitabını ben Sıla Özkan'ın Zebramo hesabından aldım, tamam mı? Aldığım kitapları, 2 tane kitap aldım. İkisinde de sandım ki şey içinde bir şey yok. Sonradan arka sayfa, en arka sayfaya koyduğunu gördüm. Hem posterini hem ayracını da koymuş içine. O kadar çok tatlı ki. Gerçekten beni o kadar mutlu etti ki ikisini de koyarak. Onu da size göstereceğim birazdan. Poster dediğim gibi biriktirmiyorum ama içinden çıkması yine beni mutlu ediyor. Nedenini bilmiyorum. Ay bu güzelmiş ama. Ama bu güzel. Tüm ışıklar söndüğünde bir ışık aradım. Gördüğüm tek ışık pencereme yansıyan ay ışığı ve göğsümdeki bıçağın parıltısıydı. Pırıltısıydı. Ay burada kedi var. Görüyor musunuz? Kediyi görün. Ben bunu nasıl katlayacağım? Ve bunları böyle katlama şeyine göre katlayamadığımda da kuduruyorum biliyor musunuz? <laughs> Yani bunu bir katlayıp gelsem olur mu? Neyse ya da katlamayayım, böyle açık bırakayım, ben katlayacağım bunu birazdan. Oysa ki aşkın en güzeli kitaplarda olanıydı. Saf, temiz ve el değmemiş masumiyetin heyecanı vardı o aşklarda. Bunda da biraz dram seziyorum. Ama Yaralı Sarı da okumuştum yazarım biliyorsunuz. Onda da dram vardı ama aksiyon falan da vardı. Yani o yüzden ben endişeli değilim bu konuda. Umarım beğenirim. Herkes Yaralı Sar'dan da daha çok beğeniyor ve ben Yaralı Sar'a gerçekten böyle şey değilim yani. Önyargılı olamam zaten okudum. Kötü bakmıyorum yani. Güzeldi bence. Kötü değildi. Birinci kitabın içi şöyle. İkinci kitabımız. Şimdi yine posteri var. Ben yine ilk önce onu göstereyim size. Katlanışına iyi bakalım da yine yanlış katlamayayım ben şöyle. Ama bu da çok güzel yaptırmış ya posterlerini. Gerçekten maşallah. Yani çok güzel. Ben çok beğendim. Şimdi bakın hemen şak diye katlayacağız.
Bitti. Arayüzü de şu şekilde. Sanırım ihanet ve kıskançlık her dönemde vardı. Sadakat ise sadece gerçek sevenlerin kalbinde yeşeren bir çiçekti. Gerçekten çok doğru söylüyor. Kıskançlığın fazlası güveni zedeler arkadaşlar. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın. Bu da böyle pembiş. Diğeri maviydi, bu da pembe. Şimdi Zebramo'dan almış olduğumu göstereyim size. <laughs> Şimdi ben bunun araçlarını bir yere koymuş olmayayım. Yaparım çünkü ben böyle şeyler, biliyor musunuz? Kaybetmeyeyim diye bir yere bir şey koyarım. Sonra o koyduğum yeri unuturum. Kesinlikle öyle yapmışım bu arada. Ben onu nasıl göstereceğim şimdi size? Nereye koyduğumu da hatırlamıyorum. O zaman videoyu durdurayım, bir bakıp geleyim mi? Genelde hepsini bir yerde toplarım. Neyse şunu göstereyim o zaman. Hemen gideyim geleyim sonra bakayım. <laughs> Nereye koyduğumu bilmiyorum hala ya. Hala aklım orada, kesin saçmalayacağım şimdi konuşurken. Bunun da içi sarıymış arkadaşlar. Diğerinin de kapağı eminim çok güzel olacaktır. Ben kapakların uyumlu olmasına çok dikkat ediyorum. Ben öyle seviyorum arkadaşlar. Eğer birazcık takıntılı insansanız eminim siz de kapakların uyumlu olmasını istiyorsunuzdur. Şu an bir tane şuradan seriye bakıyorum. Bu serinin kapakları çok uyumsuz olduğu için gözüme batıyor da. Şimdi ben gidip diğerlerini bulup geliyorum. Bir tane kutunun içerisinde biriktirmişim bu posterleri falan. Posterimiz. Posterleri gerçekten çok emek harcamış ve ben çok beğendim gerçekten posterlerinin rengini, tonunu. Yani her şeyini çok beğendim. Bu da ayrıca arkadaşlar. Bana sessizliğin sesini sorsalardı hiç şüphesiz yokluğunda hissettiğim uğultulu boşluk derdim. Artık bitirelim videoyu çünkü ben bu videoyu da hemen editlemek istiyorum. Umarım sizi çok fazla bekletmem. Umarım bu videoyu, <laughs> bakın tarih söyleyeyim de Mayıs ayındayız arkadaşlar. Mayıs'ın ortalarına doğru gidiyoruz, tamam mı? Mayıs'ın ortalarında bu videoyu izlemiyorsanız eğer lütfen beni linçleyin, tamam mı? Bu sefer linç yemeyi hak edebilirim. Sorun değil. <laughs> Bunu kaldırabilirim. Her videomda böyle demişim. Yani işte şunu şu zaman yapacağım falan diye hiçbirini yapamamışım. Onların hepsini kesiyorum. Kimse fark etmiyor. <laughs> Benim bu videoda sizlere göstereceklerim bu kadardı. Daha fazla böyle alışveriş videoları istiyorsanız, diğer okuduğum serilerin videolarını istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, indirimlerden daha erken haberdar olabilmek için beni görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.